Türkiye'de hep erken yaşta hamilelikler konuşulurdu. Ama artık ileri yaşta hamilelikler konuşulur oldu. Bu da kadınların cesurca davranması, hamilelikten korkmaması, aradaki yaş farkını önemsememesi sonucunda oldu. Bizler de bugün sizlere çok genç yaşta anne olan ünlüleri araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Füsun Demirel. Yalan Dünya dizisinin serveti Füsun Demirel iki bin sekiz yılında elli yaşındayken ikiz bebekleri Mehmet İlkem ve Aslı Senem'i dünyaya getirmişti. Her kadın anneliğin ve doğumun olması gereken yaşta gerçekleşmesini ister ama çeşitli sebeplerle bu gecikebilir. Ben anneliği ileri yaşlarda tattım. Çok farklı ve özel bir duygu. Doğum tüm hücreleri yenileyen yeniden bir doğuş gibi. Düşünsenize elli yaşına kadar çocuklu bir dünya bilmiyorsunuz. Bir anda elli yaşında hayatın merkezine yerleşen iki çocuk var. Çocuklarımla şimdi hayatı yeni baştan yaşıyorum ve dünyaya çok daha farklı bakıyorum dedi. Yeşim Salkım. Sanatçı Yeşim Salkım bin dokuz yüz doksan yılında iki kızı Gizem'i doğurmuştu. Tam yirmi bir yıl sonra iki bin on birde kırk iki yaşındayken ikinci kızı Ada dünyaya geldi. kırk ikiden sonra anne olmak yeniden tazelenmek ve yenilenmek gibi geliyor. Doğum sonrasında kendini çok daha dinç ve sağlıklı hissediyorsun. Sanki yeniden doğmuşsun gibi yaşamaya başlıyorsunuz. Anne olduğunuzda kendinize daha iyi bakıyorsunuz. Kırkından sonra anne olmak bir kadın için çok faydalı. Eğer olabiliyorsa her kadın bunu denemeli. Şimdi geri dönsem hiç tereddüt etmeden yine aynı kararı veririm dedi. Hande Ataizi. Hande Ataizi Cem Davran'la birlikte pek çok dizi, film ve şov programı projesinde yer aldı. Çeşitli olaylarla magazin gündeminde yer alan oyuncu, anneliği ilk kez kırk yaşında tadanlardan. iki bin on dört yılında oğlu Leon'u kucağına alan Hande Ataizi, oğlu doğduğunda onu şu sözlerle karşılamıştı. Bu kadar beklemeden sonra bizi seçerek geldiğin için çok teşekkür ederim aşkım. Kibariye. Ünlü şarkıcı Kibariye kendinden oldukça küçük Ali Küçükbalçık'la bin dokuz yüz doksan yılında hayatını birleştirmişti. kırk yaşından sonra kızı Birgül'ü kucağına alan Kibariye şimdilerde torun heyecanı yaşıyor. Kibariye'nin kızı Birgül Küçükbalçık geçtiğimiz sene Bülent Burak'la dünya evine girmiş, o dönem aile arasında kriz çıksa da sonrasında tatlıya bağlanmıştı. Kibariye ve yirmi bir yaşındaki kızı Birgül Küçükbalçık'la verdiği pozları çok konuşulmuştu.
İzmir Enternasyonel Fuarı'nda sahne alan Kibariye elli altı yaşından sonra ikinci çocuğuna üç aylık hamile olduğunu açıklaması gündeme oturdu. Kibariye'nin hamileliğiyle birlikte ileri yaşta anne olabilmenin bir mucize mi yoksa tüp bebek teknolojisiyle mi olduğu tartışılmaya başlandı. Uzmanlar Kibariye'nin başkasından yumurta nakli ya da daha önce kendi yumurtasını dondurmuş olabileceğini savunuyor. Kibariye ise gebelik yöntemiyle ilgili açıklama yapmadı. Demet Akalın iki binlerin ortalarından bu yana çıkardığı popüler şarkılar sayesinde günümüzde Türk pop müziğinin en tanınan isimlerinden biri haline geldi. Ek olarak bin dokuz yüz doksanlarda çeşitli sinema filmlerinde ve televizyon dizilerinde oyunculuk yaparak şöhretine şöhret kattı. beş yıl Amerika'da eğitim gören ve sonra iki yılda İtalya'da yaşayan Okan Kurt'la iki bin on iki yılında dünya evine girdi. Demet Akalın eşinden tam on yaş büyük. Çiftin iki bin on dört yılında Hira adını verdikleri kızları dünyaya geldi. Hira'yı doğurduğunda Akalın tam kırk iki yaşındaydı. Gülşen İlk albümü Be Adam piyasaya çıktı. bin dokuz yüz doksan yılında Erkek Sen adlı albümünü yayınladı. iki bin dörtte dördüncü albümü Of Of'la da daha büyük bir çıkış yaptı ve aynı adlı hit şarkıyla hem Altın Kelebek hem de Kral T V Video Müzik Ödülünü kazandı. Birçok ünlü isimle yaşadığı çalkantılı ilişkileriyle gündemden hiç düşmedi. iki bin altı yılında yapımcı Erol Köse ile ardından Reha Muhtar'la birlikte oldu. Gülşen on Haziran iki bin on altı yılında İspanya Barcelona'da Ozan Çolakoğlu ile evlenmiştir. Gülşen'in bu evlilikten Azur Banan isminde bir oğlu oldu. Ünlü sanatçı oğlunu doğurduğunda kırk bir yaşındaydı. Meryem Uzerli iki bin on bir yılında Hürrem Sultan rolü için ilk kez en iyi kadın oyuncu ve bir kez T V Yıldızları özel ödülüne layık görülmüştür. iki bin on iki yılında ise drama dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştır. Genç oyuncu iki bin on iki yılından beri Elidor Türkiye'nin reklam yüzü olmuştur ve birçok Elidor reklamında oynamıştır. Elidor için birçok şarkı seslendirmiştir ve reklam filminde oynamıştır. Çok beğenilmiş ve takdir görmüştür. Özel hayatıyla da sürekli gündeme gelen güzel oyuncu, yaşadığı ilişki sebebiyle hamileliği sırasında çalkantılı bir süreçten geçen Meryem Uzerli, kızı Lara'yı iki bin on dört yılının Şubat ayında kucağına aldığı o sırada otuz iki yaşındaydı. Ezgi Sertel Bir Aile Dostları'nın klibinde oynadı ve bunun üzerine dizi teklifleri alarak kendini setlerde buldu. Ezgi Sertel, Kanal yedide sunduğu Ezgi ile Yaz Sabahı programıyla tanındı. Samanyolu Televizyonu'nda Tek Türkiye adlı dizide Zeynep Öğretmen adlı karakteri canlandırarak Türk halkının büyük bir ilgisini kazandı. Tüp bebek tedavisiyle ikiz bebek sahibi olan ve Arka Sokaklar dizisinde oynayan Ozan Çolakoğlu ile evli olan Ezgi Sertel, çocuklarının fotoğraflarını sosyal medyada paylaşarak sevenlerine güzel haberi vermişti. Güzel oyuncu otuz sekiz yaşında doğum yaptı.
Naomi Campbell. Bundan dört yıl önce bilim sağ olsun ne zaman istersem o zaman anne olabileceğim diyen model elli yaşında ilk kez anne oldu. Yeni doğan bebeğinin fotoğrafını da Instagram sayfasında paylaştı. Campbell yeni dünyaya gelen kızının ayaklarının fotoğrafını Instagram sayfasında paylaştı. Campbell paylaşımında bir bebek sahibi olmanın kendisi için büyük bir lütuf olduğunu söyledi. Ömür boyu sürecek böylesine bir bağ tarif edecek kelime bulamadığını belirten Naomi Campbell, kızından meleğim diye söz etti ve paylaşımını daha büyük bir aşk yok diye bitirdi. Anatolia Vardetella. yüz bir yaşında Anatolia Vardetella yumurtalık nakli yaptırıp on yedinci çocuğunu dünyaya getirdi. Avrupa'da yasak olan cerrahi operasyon Türkiye'de özel bir klinikte gerçekleştirildi. Doktorlar tarafından ilerleyen yaşında doğum yaptığı için eleştirilen İtalyan kadın, operasyonu gerçekleştiren doktorlara minnettar olduğunu söyledi. Gözyaşları içinde konuşan Vardetella, kırk sekiz yaşımda yumurtalık kanserine yakalandığımdan beri doğum yapmadığım için sanki sadece on altı çocuk doğurduğum için Tanrı beni cezalandırıyordu. Ancak Tanrı bir kez daha göstererek bana tekrar doğurganlık bahşetti diyor.